Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 612 Mart tarihlerine ilişkin yeni vaka haritasını açıklayarak Rize'nin geçtiğimiz hafta 208,21 olarak açıklanan her 100 binde vaka sayısının bu hafta 188,18'e düştüğünü ve vaka sayılarında yüksek düşüşün yer aldığı iller arasında olduğunu duyurdu. Açıklamasının ardından ise Rize'deki vatandaşlar rehavete kapılmamak ve tedbiri elden bırakmamak gerektiğini dile getirerek mavi kategoriye inmek için sabretmek gerektiğini dile getirdi.
Virüsten ne korksam, elim vardı, eleceğimde ne korksam orada. Hastalık da geldi, geldi. Cenab-ı Allah verdi başımıza bir musibet.
Allah'tan ne, Allah ne dilerse olur. Tebdil aldın mı Allah'a koyarsın artık. Alıştık, alıştık artık. Alırız tabii, aldık ki bir senedir bir şey olmadı.
Birisinden. Bizzat ha bu Osman Alkan'ım ben. Bizzat Allah'tan başka hiç kimseden, polisti, odu, budu, hiçbir şeyden korkmam. Ondan, o hastalıktan korkulu da yani. Koruyayım kendimi de bunu.
Koronavirüsten kim korkmuyor ki? Ben aşı 5. ay ben zaten korona olmuşum.
İlk olanlardan
Olanlardanım ama Allah'ıma şükür olsun iyiyiz yani şimdi.